Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye donanmayı denize indirdi, hedeflere kilitlendik. T C G Anadolu'nun ilk görevi belli oldu. Değerli takipçilerimiz, T C G Anadolu çok maksatlı amfibi hücum gemisinin ilk görevi belli oldu. T C G Anadolu on Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine girmişti. T C G Anadolu ilk görevi için yola çıktı. Envantere girişine mütakiben İstanbul ve İzmir'de halkın ziyaretine açılan T C G Anadolu bugün planlı bir tatbikata katılmak üzere İzmir'den ayrılıyor. Konuyla ilgili olarak Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İstanbul ve İzmir'de halkımızın ziyaretine açılan ve yoğun ilgiyle karşılanan iftihar ve gurur abidemiz T C G Anadolu planlı bir tatbikata katılmak üzere İzmir'den ayrılıyor ifadelerine yer verildi. T C G Anadolu çok maksatlı amfibi hücum gemisinin ilk görevi Deniz Kurdu tatbikatına katılmak. Deniz Kurdu bir ve iki iki bin yirmi üç tatbikatı bir dört Haziran iki bin yirmi üç ve altı on iki Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında icra edilecek. Tatbikata Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan T C G Anadolu'da dahil olmak üzere yüz yedi su üstü gemisi, dokuz denizaltı, elli altı hava unsuru, amfibi deniz piyade birlikleri, S A T, S A S timleri ve kıyı birlikleri katılım sağlayacak. Öte yandan Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan taarruz, genel maksat ve ağır yük helikopterleri, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan taarruz genel maksat, ihbar ve kontrol, hedef çekme ve elektronik test uçakları da tatbikata katılım sağlayacak. Deniz Kurdu tatbikatının toplam yüz on üç su üstü gemisi, dokuz denizaltı, elli dokuz uçak, otuz beş helikopter, on dokuz insansız hava aracıyla kamu kurumları da dahil yaklaşık on sekiz bin personelin iştirakiyle gerçekleştirilmesi planlanıyor.